Hadi bir merhaba de.
Hayır, istemiyorum.
Neden?
İstemiyorum.
Nereye gidiyorsun bugün sen? Tam merhaba demeden nereye gittiğini anlat. Gel bakalım.
İstemiyorum.
Biz balığa gidecektik, vazgeçtik. Çünkü Güney konuşmayacakmış. Şimdi arabalardan eşyayı indirip tekrar eve döneceğiz arkadaşlar.
Ne?
Arabadan arabadan eşyaları indirip nereye gidiyoruz onu söyle o zaman.
Hayır. İstemiyorum. Denize.
Ne yapacaksın denizde?
Balık tutacağım.
Buraya, buraya konuş. Ne yapacaksın?
Balık tutacağım.
Ne balığı tutacaksın?
Patlak gözünü alacağım.
Başka?
Mercan.
Tamam. Çok güzel. Başka?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor musun? O zaman bizim kanalın adını söyle.
Hı. Çupra.
Çupra, bravo. Bizim kanalın adı neydi? Arabanın arkasında yazan.
Torbalı balık avcıları. Baba şuraya bak. Bir, iki, üç. Üç tane kedi var. Kediler için.
Hadi o zaman bay bay yap. Avda görüşürüz de.
Bay bay. Avda görüşürüz.
Evet. Hadi bir merhaba deyin.
Merhaba.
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 Bugün Güney, Doruk ve ben balık avına geldik. Neredeyiz?
Bu
Pamucak'tayız.
Pamucaktayız. Pamucak.
Ne yapacağız?
Ne bak?
Ne yapacağız şimdi?
Balık tutacağız. Balık.
Balık tutacağız. Oraya bakın. Ne balığı tutacaksınız?
Atlan gözümü alacağım.
Hadi bakalım. Koşmayın, yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Pamucak'a geldik. Ee, oğlum Güney ve Doruk'la beraberiz. Maksadımız böyle bir iki olta atalım. Çocuklar hava alsın. Onları bu balık e, konusunda bir heveslendirelim, aşılayalım. Başlıyoruz.
Dayı bak biz ne yaptık? Kocaman bir çukur kazdık.
Evet, kazdığınız sonra o çukura biz düşeceğiz.
Çabuk da ay. Dayı tamam geldi de bakıyorum şunlara.
Bak şimdi. Bunu böyle atıyorum ben size. Koyacağız buraya, ondan sonra bekleyeceğiz, tamam mı? Bak. Çekilin arkamdan, bu tarafa gelin. Bak. Şimdi bakalım, bekleyeceğiz. Sizin oltanıza balık gelecek mi? Bir tane de zil takalım sizin oltanıza.
Böyle kalsın değil mi?
Şimdi bak, zili takip edin. Bekleyin zili, bakalım ötecek mi? Büyük balıkçılar da burada bir keyif yapıyorlar. Ne yiyorsunuz be?
Duydum. Çıkmış ve e, çubuklar ve limonata.
Tamam. Hadi bakalım bir kontrol et Güney. Yemlerin duruyor mu durmuyor mu?
Geliyor mu balık? Yok gelmiyor.
Geleceğin balıkçıları bunlar.
Şu an gelmiyor da uzağa gidiyor. Baba geliyor mu?
Yani sen sen söyleyeceksin onu, geliyor mu gelmiyor mu? Bir çevir bakalım, çek yanına kadar.
Bakalım. Baba geliyor mu?
Geliyor babacığım.
Bakalım yakınlaştırıyor, hızlı yap. Hızlı, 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 bravo, hızlı, hızlı, hızlı.
Hızlı. Hızlı. Hızlı. Hızlı.
Çevir, çevir, çevir.
Çevir hızlı. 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 Bravo. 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 Gelmedi.
Geldi, tamam. Yapacaksınız.
Evet.
Nasıl yapılıyor? Önce misineyi mi tuttunuz?
Evet.
Sonra ne yapıyorsunuz?
Ondan sonra teli, teli açıyoruz.
Tel, teli mi? Teli mi açıyorsunuz ondan sonra? Tamam, açın teli bakalım. Görüyorum şimdi. Yapın bakalım bir atış. Bravo.
Hızlı. Hızlı. Hızlı.
Çevir, çevir, çevir.
Çevir hızlı. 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 Bravo. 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 Gelmedi.
Geldi, tamam.
İkimiz balık tutmaya geldik. Şu an balık balık tutuyor. Bir kere de ben tutmuştum arkadaşlar. Şimdi burada burada bir sürü araba var. Bir tane de köpek var.
Hangi sahildeyiz?
Biliyorum.
Peki balık duası biliyor musunuz? Oltayı atarken.
Biliyoruz.
Söyler misiniz bize?
Attım ağzına takılsın boğazına.
Tebrik ederim.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi köpek koşuyor. Bakın orada. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz Doruk, Doruk sen nereye gideceksin? Balık doğasını biliyor musunuz? Evet. Attım ağzına takım boğazına. Evet.